Konuş konuş çek.
Abi az beyazlayacağız. Tam kurumamış ya.
Ne yapacağız?
Az az beyaz olabilir sağımız solumuz.
Beyaz ne demek?
Silikon.
Bir şey olmaz mı? Silikon. Ya silikon işine niye girdin abi?
Hep açılmıştı ya. Patlardı. Oynayamaz.
Forma da şey biliyor musun? Çok değerli bir forma.
Şort mu?
Şort önemli değil de.
Volkan Dönüşü.
Evet sevgili dostlar, yeni bir videomla karşınızdayım. GezenAdamFatih bugün ne yapacak derseniz, bugün mantar toplamaya gideceğiz. Pek fazla bir bilgimiz de yok. Bekir kardeşimizle birlikte bizi ormana götürecek. İlk önce köy hayatı ne yapılır? Hayvanlarımızı bahçesine atacağız. Onlar akşama kadar yay- yayılırken biz de köyde mantar toplayacağız. Haydi gelin birlikte benimle bu deneyimi yaşayın. Fındık ağaçlarının arasından geçiyoruz şimdi. Mevsim olsaydı Ağustos falan fındık yerdik. Köy hayatını işte dediğim gibi bu fındıklar düşecek ama daha olmamıştır kesin. Ee, güzel taraflarından biri meyveler. İşte fındıklar, cevizler. Free. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Çürük çıktı. Tamam hayatım. Tamam ben kapatırım Tuna. Hadi kameraman hadi. Çok yavaş. Kapatalım ki başkaları girip. Kameramanımla birlikte sizlere hem doğa hem köy yürüyüşündeyiz.
Burada. Hayır hayır hayır.
Bura kimin peki? Burada mısın?
Hoş.
Devam ediyoruz. İçeri yok.
Biz gidelim ha. Ormana kavuşacağız.
Anne arkana bak. Anne baksana.
Burayı montajda kesin.
Aa bak. Oh oh. Bakayım da oraya getireyim mi? Oraya git.
Meten elli beş burası.
Aynen abi.
Burada ne, yılan mı tutuyorsunuz?
Burada yılan, kertenkele mevsimine bağlı.
Ne yılan mı?
Geçen gün bir kuş yedik burada bir tane. Karga yedik.
Ah.
Kapıdan şurayı şuraya.
Yılan mı? Anne çekil hemen çekil.
Burası İbrahim'in tokat yediği yer.
Çatlaklandı.
Yılan mı anne?
Hayır. Şimdi nerelere gideceğiz? Mantar nerelerde olur? Genelde mantar yağmur zamanlarında oluyor galiba, değil mi?
Evet. Mantar genelde söğüt ağacının diplerinde olur.
Hmm.
Eski ağaçların, bunlar mesela bunlar da olmaz.
Hmm.
Eski, yaşlı ağaçların dibinde olur.
Nereye gideceğiz peki?
Böyle gezeceğiz. Çıkacağız şimdi. Ben şimdi burayı görmek için geldik.
Ha, anladım.
Buradan ormanın kıyısından Çubuklu'ya çıkacağız. Çubuklu'dan devam edeceğiz.
Devam edelim.
Hadi.
Burada karga mı yedi?
Karga yolu.
Timsah yemeği. Babacığım.
Başka neler toplayabiliriz?
Kırçanın mevsimi geçti. Kızılcık.
Kızılcık mı?
Çok güzel kızı bu.
Kızılcıklar oldu. Bak tepeler doldu diyor ya. Çayı da var da.
Tamam, tamam.
Kuşburnu gibi bir şey. Marmelatı var. Kızılcık, kuşburnu.
Reşili var.
Hmm.
Re reşili var.
Böğürtlenler olmadı bence daha.
Olmadı.
Reşillerini hemen yaptım işte. Annem yaptı.
Heh.
İyi mi anne?
Bunlar zehir kendinden belli.
Kameraman gel, zehirli mantar çek. Bak şurada da var.
Onlar zehirsiz olabilir.
Bunlar zehirli olabilir ama biraz şey.
Bak şu, şu kesinlikle zehirli.
Bak bu da olmayabilir biliyor musun? Böyle pahalı satılan şeyler var, mantarlar.
Yok yok. Bak hiç böcek falan yok üstünde.
Hmm.
Anladın mı?
Hmm.
Karıncanın üstünde gezdiği için zehirli olamaz.
Oradan kendimize pay biçeceğiz. Bak bunda hiçbir Allah'ın kulu yok.
Çinsel makarna. Çinliler nasıl alıyor ki böyle?
Devam edelim.
Çin, Çinliler havlan.
Burada da var. Ekmek mantarı mı? Ne mantarı diyorlar bunu?
Bunlar zehirsizdir büyük ihtimalle. Ben tam bilmiyorum bunu yani.
Hmm.
Mantar uzmanı annem.
Aynen bak o. Dur bir dakika.
Niye? Çinsel, çinsel yemek yapacağım bakayım.
Aynen bu mantar zehirsiz benim.
Zaten öbürünün eşi ya o aynısı.
Ya!
Hmm.
Karıncanın gezdiğini.
Hmm.
Çinsel yapmaya çalışıyorum.
Aynen o şey.
Geri mi dönüyoruz?
Devam edelim.
Ormanın içi.
Ne bu?
Ormanın derinliklerine.
Alabilir miyim bunu?
Bırak bırak bozma bozma.
Dur bozma dur.
Kahvene bak çinsene.
Bozma diyor, ben kırdım.
Şu zehirsiz olsa bir adamı doyurur ya. Kocaman mantar. Kokuyor mu?
Biraz.
Ne kokuyor mesela?
Sütlü olsun, sütlü. Sütlüler. Biz
Et mantarı gibi kokuyor ya.
Bana alalım istiyorsan. Karıncalar da var.
Var ya. Tutalım elimizde.
Koy çantanın önüne koy.
değişikleri babamın çantasına koyuyoruz.
Yarın yırtıl demeyelim de. Haydi.
Haydi şöyle şöyle gidelim.
Uçtu ya la bu.
Gerek mi o?
Hmm.
Durun.
Burayı çekme, burayı çekme. Sansür.
Ha burada biri gitti.
Hmm. Burası sol.
Ne?
Gel. Şurada bir kaplumbağa niye çıkmasın şimdi?
Bunun içine girdi ya. Şimdi mantardan önce kırçan gördük. Onları topluyoruz. Bunun güzel soğanla kavurması oluyor. Başka ne olur peki?
Turşusu abi, turşusu efsane.
Turşusu olur. Ama biz biraz toplayıp biraz böyle soğanla kavuracağız.
Tuğra, topladın mı bir şey? Kırçan. Kırçan dedim dedim.
Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Yoruldun mu? Vergini başladı. Artık elimize.
Bir de çarşambayı söyleyelim.
Çarşamba günü.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman. Keşke sevmez olaydım bir yarın elinde kaldım aman aman. Şarkıyı bu kadar biliyorum. Devamı öğrendiğim zaman. Gezen Adam Fatih mantarda. Mantar topluyor. Daha mantar bulamadık ama.
Adanalım yollarını.
Şurada da var bak. Oğlum şey bulmaya çalışsana.
Aldı, yar sevdim.
Hazırcı oğlum benim.
Ne?
Getir sopayı getir.
Ne?
Şunu çek bakayım şunu.
Ne?
Evet, Gezen Adam Fatih yeni bir günle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlere balık tutmayı öğreteceğim demeyeceğim. Balık tutmayı deneyeceğim. Ee, bir ırmak kenarındayım. Balık tutmak için neye ihtiyacımız var? Hem bir oltaya hem de bir yeme. Gelin size canlı yem çıkaralım. Solucanlar nerede oğlum? Toprağın altında değil mi?
Evet.
İşte burada bir tane var.
Nerede?
Aha bunu.
Görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Şunu alalım şöyle kardeş. Allah kaçıyor lan, çok hızlı kaçıyor. Kusura bakma, seni almak zorundayım. Çok fena kaçıyor. Baba baba ilk defa böyle şey. Bu da şeymiş ya.
Ne? Elinde.
Elimle sevmiyor. Gerçi şey takmak için alacağız ama ne yapacağız onu da bilmiyorum. Çok şey ya. Baba çok şey ya. Bak bir yok. Allah. Dur alamadım. Oh, diken battı. Hadi gir lan şunu sen.
<laughs>
Gir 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 gir. Evet. Şimdilik. Daha var mı? Tamam hadi. Hadi gel. Bir tane yeter şimdilik.
Bir tane. Ha.
Şey oldukça getir taze taze. Canlı canlı.
Pardon. Kapattık da yanlışlıkla.
Ama çekmiş misin?
He?
Çekmiş misin peki?
Efendim?
Ama çekmiş misin hiç?
Çektim.
Evet. Şimdi oltamızı çıkaralım ve bunu dereye tasarlayalım. İster misin kameraman?
Şunu.
Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun?
Keseceğiz. Kesip ve taşlarda keseceğiz değil mi baba?
Aynen keselim.
Hı. Ha, baba.
Kenar, kenara koy istersen. Kapat ağzını. Kapatabilecek misin?
Hı. Burada çok Yusufçuk var.
O ne ya?
Yusufçuk helikopter böceği gibi. Helikopter böceği hatta.
Hmm. Daha neler var?
Solucan.
Kurbağalar var değil mi? Hı?
Kurbağa koysak. Ölü kurbağa. Ama baba yavru bir balık gördüm. Aman King Kong.
Hızlı çekim al istersen. İlk önce oltamız.
Ana kur kurbağa. Bakın kurbağa. Hadi.
Tamam. Oltayı taktık. Şimdi senin oltanın ucuna takalım Tuğra.
Tamam baba. Benim oltam şurada.
Hı. Bu muydu?
Ha.
Kurbağayı gördün mü baba? Bak şurada. Baba şurada.
Onu da göster, göster, kurbağayı göster. Çok yakın çekme.
Kurbağayı. Bakın kurbağa görünmez denmiş.
Görünmez kurbağa mı olur?
Ha.
Keşke bıçak getirseydik ya.
Evet, çok, evet, çok maktul bulsaydık. Kaçağımız olsaydı da.
Bir bakayım. Aa, balık orada var kocaman. Ne oldu?
Kes. Di, Solucanı bağladın mı?
Bağlandım şimdi şey yapıyorum.
Kestik.
Heh. Al. Al ben şimdi solucanı öldüreyim. Nerede solucan?
Orada.
Gitti lan.
İçinde görünmez.
Ha. Şimdi bunu nasıl alacağız? Gel onu takalım, şeye takalım bir tane.
Baba orada kılmış.
Takılmış mı? Çekiyor mu bu?
Çekiyorum çekiyorum.
Evet, şimdi diğer ırmakta balık tutamadık. Burada devam ediyoruz. Ekmek usulüyle şey yapacağız. Bak balıklar da ufak ufak gelmeye başladılar. Bakalım ne olacak? Bir şey yakalayacak mıyız? Balıkları çekiyor musun? Yakınlaştırıyoruz. Hadi be. Tüh. Kaçtı. Olmadı Tuğ. Ekmekler orada kaldı. Hüsran. Ama balıkları çekebilirsin. Bak balık var orada. Ah kadersiz. Sen bu hallere düşecek adam mıydın?
Baba bak şurada. Hemen şurada baba.
Büyük mü?
Baba zingoyu baksana.
Senin zamanın boyu mu?
Ha?
Yakaladı mı?
Kestik.
Günün balığı. <laughs> Ha. Buyurun.
Canlı solucan yakaladık değil mi?
Evet. Solucan niye öbür tarafta kalmış?
Solucan kardeşler kaçıyor baba.
Allah ağzına şey girdi.
Ne?
Ben bunu nasıl çıkaracağım şunu ağzını? Çıkaramıyorum Turan. Nasıl çıkaracağım bunu?
Varsa ben dedim kesin.
Nereye yapışmış bu ya? Çok...
Allah o bunun nasıl uğraşmasın. Kestik.
Kestik mi? Niye kestik ya?